Herkese salam. 33 yaşım var.
Hər kəsə salam. 33 yaşım var.
Of, çok güleceğim ben burada. Şimdi şu konuya açıklık getireyim, ölmedim. Bacım su falan demeyin bana. Neredesin, öldün mü falan demeyin. Ölmedim, yaşıyorum. Sadece üşeniyorum. Video yapmaya üşeniyorum. Çok üşendirici bir şey bu. İşte o ekran kayıtlarını almak, birleştirmek, editlemek çok üşendirici. İnanılmaz üşeniyorum. Bahanem bu. Bir de şöyle bir şey var. Büyüyoruz hani, yaşımız ilerliyor böyle. Hani okula gidiyoruz hepimiz. Sorumluluklarımız var. Hayat gelecekle alakalı. Ya Türkiye'de yaşıyorum. Ne kadar bir geleceğin olabilir gerçi de. Yine de bir umut, çalışmak mesela böyle. Bugün şunu yapacağız. Kendimi eleştireceğim bugün. Evet. 4 tane video var. 4 tanesini eleştireceğim ve geçireceğim, bitireceğim. Şu video inanılmaz kötü. 13 yaşında çektim. Galiba, hatırlamıyorum. 14 de olabilir. İnanılmaz çocukça duruyor. Ve evet, R harflerini söylemiyorum. Sen bununla dalga geçiyorsun. Tatlı diyorsun ama hayır, değil. Videolar kötü ama tepkilerimin gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Hani yaşıma göre gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Bunun yeri benim için çok ayrı. Yaptığım ilk dizi, ilk hastayken yapmıştım. Onu hatırlıyorum sadece. Bir hafta bunu uğraşmıştım. Yok. Evet, bir hafta bunu uğraştım. Evet. <laughs> Çok kötü. Editlere bak, Allah'ım, küpe yapmış bir de oraya. Sen kim? Sen hani <laughs> küpe yapılmaya çalışmış. Bir de arkaya böyle pamuk şeker. Abi bari yazıları güzel yapsaymışsın. Temelde hikaye güzel ama bak. Yani temelde hikaye güzel. Yaoi tarzı gibi bir günde birbirlerine aşık oluyorlar mesela. Hani editlere bak Allah'ım. Saçlarının rengini bile tutturamamış ya, çıldıracağım. <laughs> 20 dakika şunu uğraşıyor olmam çok komik bir şey. Şu sadece göz parlaklığı, yüz gölgesi, saçta hiçbir değişiklik yok. Ağız bir de kaş, bu kadar. Hani yüz tutorial bu abi. Aynen. Aynen aynen. Ya Zeynep, rezil bir insansın. 20 dakika insanlar bunu yapmak için mi uğraşacak? Yapan yoktur galiba. Var mıdır bilmiyorum. <laughs> Yani 20 dakika bunu uğraşıyorsanız bilmem ben yani. Ama şöyle bir şey var.
<sighs> Bazı videolarımdaki editlerim güzel. Bu hele ki. Çok uğraşmıştım ve bu aynı zamanda ikisine çok uğraştım hatırlıyorum. Bayağı uğraşmıştım ona. İkisine. Hani bunlar güzel olanları ama diğerleri bu ne abi, sen 20 dakika buna niye uğraşasın? 10, 20, yani 10 dakikalık şey bu. <laughs> Hayır hayır, çok kötü. Bu yani. <laughs> Ne demeliyim ki? Yüzümü göstereceğim. Hani o kadar çok bir ciddi bir şey olacağını sanmıyorum. Tip bu. Bu yani. <laughs> Bir şey yok. Ben gittim.